İyi akşamlar. <laughs> Sinem sen misin? Nasılsın? İyi misin? <laughs> Tabii ki. <laughs> Ama bize mesaj gönderdin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Bir kızımız bizi ziyaret etsin diye bir talebi olmuş. Bir tespit edebilirsek bir ziyaret etmek istiyoruz diye. Çok sağ olun. Çok.
İlk defa böyle bir şey.
Terfi edeceğine, <laughs> resmi bir işe gireceğine falan da yorumlar öyle yapılıyor. Evet. Öyle. Biz çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. Çok sağ olun. Tanıştığımıza memnun olduk.
Çok memnun oldum.
Var mı yapabileceğim bir şey var mı? Ayrıca. <laughs> Evet inşallah.